Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Bugün sizinle beraber e-futbol oynayacağız. Batu yanımda yok bugün. Gelmedi videoya. Siz de e-futbolda bir maç atıp bırakacağım öyle. Hoşunuza gider belki. Hadi başlayalım. E-futbol ligi. Oyuna yeni başladığım için lig klasmanım biraz kötü. Bu da tek başıma çektiğim ilk video olacak. Bakalım beğenecek misiniz? Arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumda yaparsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Aha, oyunumuz geldi arkadaşlar. Arkada sesler olabilir. Biraz kusura bakmayın. Ama arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Yeneceğim seni dostum. Ya yenilebilirim de yani. O kadar iyi bir oyuncu olduğumu söyleyemem. Hadi dostum artık başlayalım. Bayern Münih mi? O ilk vuruşu o kullanıyor arkadaşlar. Dostum başla başla başla. Yardır. Al reis. Lan şuta basma. Adam oyunda düştü galiba arkadaşlar. Oyunum kasıyor. Ne oluyor? Oyun kasıyor. Oo, ilk gol geldi. Ha, atlayalım, adam yanlış anlamasın. Ekran kaydı biraz kasabilir. Ekran kaydını telefondan alıyorum. Sofyan Amrabat. Lionel Messi. Andrew Robertson kesti. Hop. Messi'nin önüne düştü. Olamaz. Olamaz. Messi'nin önüne düştü. Manuel Akanji. Messi indir onu. Dostum dostum Mbappe. Mbappe git buradan Mbappe. Mbappe. Mbappe git buradan. Messi aldın onu Messi. Yardır Mbappe. Ah be.
Taçı kullandı. Şimdi topu alacağım. Aldım topu. Safi Ali. Al. Mbappe'de top. Şimdi vur, şovunu yap Mbappe. Mbappe. İkinci gol be. Sanırım rakip biraz kötü ya. İki gol attırdı direkt. Sofyan Amrabat ve faul. Du, du, du. Oo, David Beckham. David Beckham. Konuşamıyorum. Ver bakayım. Mbappe pas ver. Mbappe. Ne yaptın Mbappe? Yaktın bizi. Weston McKennie. Oo, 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 ver bakayım onu. Al Mbappe. Yardır. Uf. Aldın onu. Alamadın. Sofyan Amrabat. Şimdi tekrar Mbappe. Mbappe pas vermek istedi ama veremedi. Şimdi Sofyan Amrabat tekrar Mbappe. Mbappe bu sefer pasını verdi. Safi Ali pas verdi. Weston McKennie orta. Mbappe şut çekecek. Olmadı. Lionel Messi. Luis Suarez. Virgil van Dijk. Aldın onu Van Dijk. Ya yo yo yo, Harry Kane'den al onu. Offside. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz mobil oyun önerisi varsa çok hoşuma gider. Çok güzel olur. İstediğiniz oyun varsa söyleyin, oynamayı denerim. Bu, ah be, pas geçmedi. Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Oh. Ve devre arası. Bu arada Beşiktaşlıyım arkadaşlar, soran olursa.
Hmm, hadi bizden başlasın. O Van Dijk oyun kasıyor. Aldın onu. Ver Alexander'a. Orta. Olmadı. Alisson Becker. David Beckham güzel vurdu. Luis Suarez de aldık. Akanji pas geçmedi. Hop, Akanji tekrar. Pas Mbappe. Mbappe. Hat-trick yapabilecek mi bakalım. Mbappe uzaklardan bir şut denemesi ama vurdurtmadılar. O Akanji baskı. O Manuel Akanji çıktı. Gol geliyor mu? Hayır. Ne oldu? O fa Free kick mi penaltı mı bakalım. Free kick inşallah free kick. Free kick'ten de hiç gol atamadım, inşallah bunu atarım. Hadi bakalım be. Olmadı. Arkadaşlar adam oyundan gidiyor arada sırada. Oo, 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 ge- geçti. Sen nasıl stopersin ya? Oo, gol yedik. Oo, skor iki bir Bayern Münih altmışıncı dakikada. Sofyan Amrabat, Manuel Neuer. Neuer dikti Neuer. Ribery'den aldı topu Phil Foden. Phil Foden'dan gelen pas Safi Ali Mbappe'nin önünde. Mbappe güzel vurursa gol olur. Nereye vuruyorsun Mbappe? Dağlara taşlara vuruyor. Hadi kardeşim senin bekleyeceğiz. Başlat şunu. Emre Can arkadaşlarım sıkılmasın arkadaşlarım. Sofyan Amrabat güzel vurdu. Güzel deneme. Messi orta. Gol denemesi gelir mi? yetmiş altıncı dakikada oyun kasıyor bayağı.
seksen iki. Oo. Arkadaşlar bu gidişle bu oyun bizde. Bu oyun bizde. Tabii çok büyük konuşmayayım, yenilebilirim de. Bu kadar iyi bir oyuncu değilim nasıl olsa. Oo, güzel kurtarış. Korneri direkt kale içine deneyeceğim. Güzel olmadı. Alisson Becker'da kaldı. Ay kardeşim seni bekleyeceğiz. Başlat artık ya. Federico Valverde, Federico. Güzel vuruş, tutuş. Federico Valverde. Valverde, Federico. Safi Ali aldı. Arkadaşlar maç bitti. Bu videoluktan bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoları bir dahaki videoları bekleyin arkadaşlar. Bir daha video atacağım. Kapanış kötü oldu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.